Şimdi akım yok. Değil mi?
Evet.
Ama yüzey çalıştığı için sıcak. Buradan düz geliyor. Bu şehir elektriği.
Şu siyah olan iki yüz yirmi, kırmızı olan D C on iki volt.
Tamam, kırmızı uçlar D C. Burada panelin altında alüminyum levhalar var. Alüminyum levhalarla
Şu.
yukarıya doğru besleniyor. Düz bir alüminyum bant şeklinde. Şimdi devreyi açtığımızda on iki volt akım gidiyor içeriye, değil mi?
O iki yüz yirmi götürmüyor mu?
Yani buraya geçen on iki volt kırmızı kablolarla üç amper sabit. Ve yüzey sıcaklığı şu anda yüz yirmi derecede.
Evet.
Tamam. Bir de teşekkür ederim. Bir de buraya.
Primary, az önceki secondary oldu. Şimdi primary uç.
Burada da
yirmi üç.
on iki voltta da yirmi üç amper. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Bunu termostada bağlayıp ısı kontrollü bir şekilde gün içinde açıp kapatıp çalıştırabiliriz.
Evet, açıp kapıyoruz.
Tamam. Yani bütün olay boyada. Yani diğer aksamda hiç bilmediğimiz bir şey yok. Burada test amaçlı, e, alüminyum bandın patikasını daralttık. Bu, bu noktada ısınma olacak mı diye.
Ne oldu, toplandınız mı?
Bu noktada evet kestik aldık bu şekilde bıçakla.
Kestik. Kestik yani.
Burada herhangi bir ısınma olmadı. Gövde içerisine bıçakla yara açtık.
Tamam. Tamam oldu.
Kağıdı koyduk, yanmadı.
Kağıt üzerinde duruyor. Yanmadı. Yani yüzey alanında hasar olmasına rağmen bir sıkıntı yok. Boyadan kaynaklı, boyanın ince atılmış olmasından kaynaklı bir tek reaksiyon. O telcik nerede?
Burada.
Ki bu da normal bir şey.
Boya.